Kıbrıs İşitme Konuşma Engelliler Vakfı 3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle Birleşmiş Milletler Engelli Haklarının Kuzey Kıbrıs'ta uygulanması konulu seminer düzenledi. Seminerin açılışında konuşan Vakıf Başkanı Bahire Doğru, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nün tarihsel sürecini anlattı.
1992 yılında Birleşmiş Milletler aldığı bir kararla 3 Aralık gününü Uluslararası Engelliler Günü olarak ilan etti. Bu kararın ardından Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu 5 Mart 1993 tarihli ve 1993-19 sayılı bildirisiyle üye ülkelerde 3 Aralık gününün engellilerin topluma kazandırılması ve insan haklarının tam ve eşit ölçüde sağlanması amacıyla tanınmasını istedi. 1992 yılından günümüze kadar tüm dünya devletlerinde olduğu gibi ülkemizde de Uluslararası Engelliler Günü çerçevesinde özellikle engelliler ile ilgili vakıf, dernek, federasyonlarca çeşitli etkinlikler düzenlenmektedir. Kıbrıs İşitme Konuşma Engelliler Vakfı olarak bizler de kutlamıyoruz, farkındayız sloganı ile bugün burada Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde uygulanması konulu semineri düzenlemiş bulunuyoruz.
Lefkoşa'da Bedesten'de düzenlenen seminerde konuşmacı olan Avukat Öncel Polili de Birleşmiş Milletler Engelli Haklarının uygulanması konusunda sunum yaptı.
Bizim Kuzey Kıbrıs'taki insan hakları anlayışı genelde bir hayır kurumu şeklindedir. Şöyle ki, birisi zor bir duruma düşmüştür, ona hep beraber yardım edelim, onu zor durumdan kurtaralım. Tabii ki bu doğru bir anlayıştır. Ancak insan hakları anlayışı biraz daha farklıdır. Şöyle ki, ben Öncel Polili olarak herhangi bir kişinin hakkını ihlal edemem. İnsan hakları dediğimiz mevzu, devlet ile birey arasında olan bir ilişkidir. Her insanın doğuştan kazanmış olduğu haklar vardır ki bunlara örnek olarak yaşam hakkı, işkence görmeme hakkı, özgürlük hakkı, adil yargılanma hakkı, özel hayata ve aile hayatına müdahale edilmemesi hakkı gibi haklar vardır ve bunları ancak devlet ihlal edebilir. Devlet peki bunları nasıl ihlal edebilir? Öncelikle bu sayılan hakları yerine getirmeyerek. Şöyle ki, işkence yasağından bahsedersek, Devlet tutukladığı bir kişiye polisleri aracılığıyla kötü muamelede bulunur, şiddette bulunursa bu işkence yasağının ihlalidir. Bu işkenceyi her ne kadar da bir polis yapıyor olsa da sorumlusu devlettir ve devlet hakkı ihlal eder. Yani bir şeyi yaparak devlet hakkı ihlal edebilir. Bazen de bir şeyi yapmayarak, nasıl yapmayarak? Bir hakkın ihlal edilmesini önlemek için gerekli olanları yapmayarak. Şöyle ki yine işkence örneğinden gidersek, işkence yapan bir polise de devlet ceza vermiyorsa, yani yapması gerekeni yapmıyorsa yine burada bir hak ihlali söz konusudur.